Arkadaşlar Soygum TR kanalına hoş geldiniz. Ben Ant.
Ben Ege.
Bugün sizlerle Slither'ı oynayacağız arkadaşlar. Ege ile online oynayacağız. Bakalım ne olacak, kapışıyoruz beraber.
Birbirimizi bulmaya çalışacağız arkadaşlar.
Şu an sen neredesin? Tamam. Of, arkandayım. Dümdüz gelirsen beni göreceksin.
Hayır.
Evet. Aa, Türkiye.
Aynen dümdüz gelirsem seni bulabilirim diyeceğim ama bulamam.
Ben geberdim. Neredesin?
Oo.
Öl öl öl. Belki bir yerde daha iyi buluşuruz.
Tamam ben bir öleyim, adama kafa atayım. Uçayım.
Bekle, ben şunu bir bodozlama bir gireyim.
Allah'ım ya.
Oyuncağım gitti diye ağlıyor ya.
Samet'in oyuncağı düştü arkadaşlar otoparka. Ağlıyor.
Aha Ege, vallahi bu sefer çok yakınız, iyi değerlendirmemiz lazım.
Dümdüz dümdüz.
Geldim.
Hayır dümdüz gel.
Lan beyinsiz herif. Aha beni çembere aldı.
Kaç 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 kaç.
Ha sıçtı şimdi.
Kaç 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 kaç.
Heh.
Dümdüz geliyorum ben. Sen neredesin? Dümdüz gel.
Dümdüzüm. Hafif çaprazlamasına tamam.
Tamam dümdüz. Bakın buluşabilecek miyiz arkadaşlar? Ona bakıyoruz. Ben biraz hızlanayım. Of!
Ay tam önümüzde öldüm ha. O mavi adamda öldüm ben.
Sesini kapat.
Oyun reklam veriyor ya. Dümdüz aşağı inersem yanındayım.
Bir buluşamıyoruz ya. Online'da bile buluşamıyoruz ya. Dümdüz dümdüz dümdüz.
Hey, you, yeah, you, get your butt the old couch.
Ananı bacını.
Take your greasy little Cheeto crusted fingers and use them to search for Mobile Strike.
Ananı bacını.
Mobile Strike, yes, sir. It's a
Tamam ben de öldüm. Şimdi başlıyoruz. Bekle aynı anda.
Basmadım daha. Neredesin?
Tamam.
Aha harbi yakınız ha.
Çaprazlama sen çaprazlama gel. Ben tam ortadayım.
Kardeş farklı serverlara atmış olmasın? Daha demin birinci farklıydı. Sen de birinci kim?
SR.
Bende de Largus Vergus.
Farklı server'a atmış.
Ama aynı Wi-Fi'deyiz kanka, sıkıntı yok.
Evet dedi Ege, evet.
Ananı bacını.
Çok güzel ayakkabısı nerede?
Ama daha demin aynı server attı bize, dur bakayım.
Senin ismin ne şu an?
Slow Game TR.
Hayır pardon şey.
Şu an sizde birinci kim kanka? Darkness.
Dur. Ölme sakın bak.
Bakayım.
Kapan.
Öldün mü ya? Ben de birincinin ismi.
Hadi 1.
Başla sen.
2, 3. Birincinin ismi
Yok. Hah tamam, aynıyız.
tamam.
Aynı serverdayız.
Ama benimkinde T yazıyor.
Ne?
Aynı serverdayız, tamam, sıkıntı yok. Mr. Jumbo mu değil. Ben de ikinin de ismi yok.
Arabiler geldi.
Videonun içine sıçtım herkes. Dur bekle, ben ölüyorum kanka.
Hey, what's up, guys?
Ben de öldüm.
It's Megan's 484. So I've been playing Mobile Strike. This is a totally fun game, and it's free. So free.
Of arkadaşlar.
Valla. Videoyu kapadın mı?
Arkadaşlar ben bir skin seçeyim. Son bir kez oynayacağız arkadaşlar. Sonra kapatacağız.
<gasps> Amelo.
Anırma. Arkadaşlar bizi öldürecekler. Bizi döveceklerdi. Bir fantezi. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Online'da bu sefer şey yapamadık, buluşamadık, olmadı.
Buluşamadık, olmadı.
Biz birkaç kez daha deneriz belki. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bay bay.